Değerli arkadaşlar, Fiesta servisinden herkese selamlar ve saygılar. Şimdi biz bu motoru komple söktük ve araç yolda kalmıştı. Görünürdüğü gibi yolda kalması da gayet normal bir durum. Şimdi arkadaşlar, bunlar şu görmüş olduğunuz, bunların hepsi yağ. Bakın görüyor musunuz? Motor yağı bunlar. Normal şartlarda motor yağı. Motor yağını herkes bilir. Sıvı şeklindedir. Zeytinyağı gibidir ama buradaki durumu görüyorsunuz. Şimdi asıl bir noktayı daha göstereceğim size birazdan. Arkadaşlar bakın, burası egzantrik bölgesi. Burada iticiler vardır. Egzantrik burada var. Ama gördüğünüz gibi buradaki kurum gibi olanlar motor yağı. Evet, maalesef motor yağı. Şimdi evet, bakın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar burada olması gereken, bakın görüyor musunuz? Kartel, motorun alt kısmı ve bu yağ. Bakın bu motor yağı arkadaşlar. Evet, siz de belki gözlerinize inanamıyorsunuz ama işte bakın. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi şudur. Araçlarınıza, Ford araçları için konuşuyorum sadece. Ford araçlarınıza lütfen merdiven altı motor yağları kullanmayalım. Bilmediğiniz yağları kullanmayın. Bakın görüyor musunuz? Bu motor yağı artık merdiven altı mı kullanılmış? Ya da bir de şu da var arkadaşlar. Katkı kullanmayın. Zaten kullanmış olduğunuz, işte misal konuşuyorum, biz Castrol'ü tavsiye ediyoruz. Castrol'de zaten kendi katkıları mevcut. Ekstradan motorunuz sessiz çalışsın diye katkı kullanmayın. Bakın sonra aracınızın, bu araba yatan bir araba değil. Bu araba Bolu'da kalmıştı ve biz yoldan aldık bu arabayı. Bolu'dan geldi ve bakın görüyor musunuz? Artık buna yağ mı dersiniz, kurum mu dersiniz, çamur mu dersiniz? Yani durum, vaziyet bu şekilde. Sizden ricam motor yağlarınızı düzgün seçin. Bilmediğiniz, özellikle internetten motor yağı almayın. Gidin Ford servisinizden alın, Ford yedek parçacıdan alın, bildiğiniz yerlerden motor yağlarınızı alın. Bizim kullanmış olduğumuz servisimizin ve Ford yetkili servislerin birçoğunda ayrıca Ford, bu Ford'un bu testlerinde motor yağı olarak Castrol kullanılıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Bu görmüş olduğunuz gibi araçların, bakın süzgecin önünü bile kapatmış. Görüyor musunuz? O yüzden sahte motor yağları kullanmayın değerli arkadaşlar. Bir de yağ bakımlarınızı geciktirmeyin arkadaşlar. Vakti zamanı gelince yağ bakımlarınızı yaptırın. Herkese selamlar ve saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube sayfamızı takip etmeyi unutmayın lütfen.